Sen Antonio mu aldın?
Beyler, Hulki Hoca ile Koç el ele mi geliyor yoksa ben mi yanlış görüyorum?
Nasıl ya?
<laughs>
Bu ne ya?
Evet çocuklar. Bugün dribbling çalışacağız. Yani top sektirme ve top sürme. Hazır mısın Hulki Hoca?
Mecburen koç.
Top sürerken birinci kural. Ama Hulki Hoca çok yavaşsın. Böyle top sekmez ki.
Ya koç tamam yeter ya. Yaptık bir hata, böyle insanın üstüne üstüne gelinmez ki. Affet sen de.
Bunlar daha iyi günleri. Yarın şut çalışması var. Neyse ne diyordum? Top sürerken kural.
Of, of Allah'ım. Sen bana bu günleri de gösterdin ya. Artık bana yapacak bir tek şey kalıyor. Son 2, 3, 4. Ağrı'da eteğinde uçan güvercin olsam.
Hazır mı?
Hazır. Bak şimdi. Bu çocukların getirdiği malzemelerle yaptığım pasta. Ferit bundan bir dilim yiyecek. Ondan sonra uyuyakalacak. Biz de uyurken cebinden belgeyi alacağız ve yırtıp atacağız ve serbest kalacağız.
Harika.
Bana bak, sakın karıştırma. Çocuklar Ferit.
Çocuklar Ferit. Çocuklar Ferit. Pasta çocuklar Ferit. Çocuklar Ferit.
Evet, başka sorusu olan.
Şimdi Ferit abi, siz saçlarınızı saç kremiyle mi, şampuanla mı yoksa ikisi bir arada şampuanla mı yıkıyorsunuz?
Üçü bir arada canım. Ne olacak? Şampuan, saç kremi, bir de ikisi bir arada. Ne yaptı? Üç. Var başka sorusu olan.
Peki en sevdiğiniz yemek hangisi?
Erişte. Başka?
Benim aklıma bir soru geldi.
Sor.
Şimdi böyle tadı çok güzel olmayan erişteye ne denir?
Ne denir?
Erişte.
Hadi kız.
İyi ki tanıştık Ferit.
Ay.
İyi ki tanıştık Ferit.
Ay.
İyi ki tanıştık, iyi ki tanıştık. Ve iyi ki nişanlandık. Ve sen beni nikah masasına dımdızlak bıraktın.
Evet, şarkımızı söyledik. Hadi pastamızı yiyelim.
Bu senin pastan. Evet, bu da sizin çocuklar. Ayşegül sen servis yapsana. Hadi bakalım.
Sağ ol Ayşegül.
Tadına bakmayacak mısın Ferit'ciğim?
Yesene. Ay oldu mu iş?
Hadi git gel gel.
Ha, hangi iş? Ne kağıdı?
Ferit?
Ne deniyor?
Ya Ferit sen pasta yemedin mi?
Ferit! Hiçbir şey.
Hangi pasta? Aa, şu pasta be! Ay! Dandini dandini dastana, daralar yermiş bostana. Oldu da bitti maşallah, nazar değmez inşallah. Ah, acıdı mı?
Çok acıdı müdür bey.
Acısın. Koskoca adamsın, şu yaptığın işe bak. Bu da sana ters olmuştur inşallah.
Oldu müdür bey.
Koça da kızmaya hakkın yok. Adam bırakmak istemiyorsa koltuğu zorla kaldıracak değilsin ya. Rica ederim. Bundan sonra böyle okulun ciddiyetine zarar verecek şeyler yapma Allah aşkına. Çoluk çocuğu maskarası oluyoruz Hulki. Burası ciddi bir eğitim müessesesi. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı müdür bey.
Koçum bir saniye gelir misin? Seninle bir şey konuşmam lazım.
Tabii.
Hadi geçmiş olsun.
Alacağın olsun koç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.